Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Tekrardan 1000 abone olduk. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlarım tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, azıcık sohbet edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Hiç konuşmuyorsunuz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new.
Daha hatırladın mı? Mars hoş geldin. Hatırladım tabii. Sabah yayından. Hatırlamaz olur muyum? Hoş geldin. <clears throat> Nasılsın, iyi misin? Hep iyi ol. Hoş geldin.
Eklem geliyorum. Sorun değil, sen yemeğini ye. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Abone olan herkese de tekrardan çok teşekkür ederim. Tamam Ömer, hoş geldin. Bir kişi daha like attı. Like atan herkese çok ama çok teşekkür ederim tekrardan. Salvation oluyor. Yapıyoruz şu an. Şu an yapılıyor, az kaldı. Gereken şeyleri bitirdik. Bet olarak açacağız. Ne zaman açılır bilmiyorum. Tam bugün açılacağı kesin mi? Kesin diyebiliriz. Sizi de heveslendirmek istemiyorum. Ama garanti bir şey söyleyemem. Değil mi? Rehberlerin rehber yetkisi gidecek. O konuyla ilgili bir önceki yayında açıklama yapmıştım. Sadece moderatörler yetkili olacak. Onlar da bir mod iki rehber olacak şekilde olabilecek. Bunu söylemiştim.
Ben şuraya yokum. Moderatörlerden bir kişi sadece moderatör olarak kalacak. Diğer iki kişi rehber olacak. Bunun nedeniyle yeni rehber alımları yapacağımızın şeyi. Yani yeni rehber alımları yapacağız. Selam. Zürer hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Abone sayıcı göstermiyor çünkü 1000 aboneyi geçtik ya, YouTube'un bir şeyle alakalı galiba. Bakalım ona. Evet, YouTube'un bir şeyle alakalı galiba. Sunucuyu bir çeksem mi? Şeyler geldi. Diğer arkadaşlar geldi. Müpex falan. Biraz yaptık, ilerlettik. Şimdi kalan şeyleri, noktaları yapacağız. Bayağı rütbe sistemi mesela getirdik. Rütbe sistemi çok güzel oldu. Meslek sistemi var. Bir kişi daha abone oldu. Abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir şey yapsam acaba. Stüdyo modu. A, şey gitti. Geldim. O ekrandaki şeyi hemen kaldırıyorum. Kusura bakmayın. Ben abone oldum. Yaşar hoş geldin. Kusura bakmayın. İki dakika bir işim çıktı. İki saniyelik. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Onu düzelttim. Ekrana bir şey gelmesine.
Yeni oyun modları var mı? Yeni oyun modları getireceğiz tabii ki de. Şu an düşünüyoruz, daha bakacağız. Getirebiliriz. Özellikle kit PvP düşünüyoruz. Ama ben kısaca Melisa diyebilirsin. Melisa diyeyim. Hoş geldin. Sunucuyu ufaktan göstersene. Sunucuyu ufaktan göstereyim mi, göstermeyeyim mi, göstermeyeyim. Göstermeyeceğim. Şimdi sunucu şu an kapalı. Yeni bir sunucuya aktarıyorum. Yeni sunucuya aktarmakla uğraşıyorum. Yani ben bile giremem şu anda, öyle söyleyeyim. Benim sitesi açıldı mı? Sevenin sitesi açık. Onu söyleyeyim. Şu anlık söylemeyeceğim. Ama bir K almışsın abi, helal. Titan TV ben hoş geldin. Evet, bir K abone oldum. Ürüneve devam edeceğiz. Evet. O isim ile devam tabii ki de.
Oxy'ye giremiyorum. Voxy kapalı. Ortaklık bozuldu. Çok şeyler yaşandı. Bunu sevdiğin olacaktı. Neden değiştirdin? Bilmiyorum. Değiştiresim geldi. İçimden geldi. Sistemi daha iyiydi. Süreli claim sistemi getirdik onun yerine. Daha iyi. Like atan herkese, abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Şu an 1002 aboneyiz. Ama gözükmüyor. Bütün dosyalar gitti. Sıfırlandı sunucu. Öyle izah edeyim durumu. Like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan. Lan o kadar eşyamız vardı. Sadece bak şeyler sıfırlanmadı. Bütün her şey sıfırlandı komple. Yani biz de sunucuyu sıfırdan yapıyoruz. Market sistemi kaldırıldı, onun yerine tüccar geldi.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Kaç yaşındasın? 16 yaşındayım. Like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Boyun kaç? 1.95 civarlarında. Evet, o civarlarda bir şey. 1.95. Heh.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayak numaran kaç? 46.
Dermişim. SV yapmak zor mu? Yorucu. Zor değil, yorucu. Asıl sunucu ne zaman açılacak? İsimsiz hoş geldin sunucu. Bugün açılmasını planlıyoruz. Yani kasa sistemi hazır, rütbe sistemi hazır vesaire. Bunlar hazır. Her şey hazır aslında. Envoy sistemi hazır. Bir vote sistemini ayarlayacağım. Onun dışında trade ayarlayacağım. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Bu abi okula gidiyor mu? Gidiyorum. Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. Böyle sunucuyu göstereyim. Çünkü çok görmek istiyorsunuz. Bakın şu anda sunucunun map'i böyle. Yeni kafa açıldığını zaman hızlı bitsin. Bak. Göstereyim. Burası falan. Burada Kaptan Van Beek'imiz var. Burada bir hata var. Onu düzelteceğiz. Burada böyle bir menü var. Sonra burada böyle bir menü var. Burada sana anlatıyor. Radyoya gideceğiz. Burada işveren Cevdet var. Burada 4 tane şeyimiz var. Avcı, büyücü, oduncu, madenci. Burada tüccarımız var. Bu hatayı düzeltmeleri lazım yalnız. Bunu ayarlayacağım. Bu var. Burada Envoy artı Arena burası arkadaşlar aslında. Burada şey yapabiliyorsunuz. Rahatlıkla PvP atabiliyorsunuz. Burada da geri dönmek için sağ tıkla diyen bir NPC arkadaşımız var. Trade sistemi daha eklenecek. Şöyle rütbe sistemini göstereyim size. Gözüküyorsa bakın burada böyle rütbeler var. Tabi bunlar ayarlanacak. Burada yazanları biz hazır aldık. Ama ayarlanacak yani bunlar daha. Önce eşyalar gidiyor mu arenada? Evet gidiyor. Burada kasalarımız var. Burada yakında Event, Cruiser, günlük spawner kasasını daha kimseye vermeyeceğiz. Bir de ünvan kasası. Bu ünvan kasası dediğimizde burada böyle ünvan alabiliyorsunuz.
Böyle alalım Yunan kasası. Tabii daha ayarlı değil bunlar. Hataları var. Onlar şu anlık geçici olarak bakımda. Kasa anahtarını nereden alacağız? Satın alacaksınız kasa anahtarlarını. Özellikle Cruiser kasasını satın alacaksınız. Invan ve Spawner kasalarını satın alacaksınız. Event kasası arkadaşlar Event Envoy etkinliğinden gelen ve diğer etkinliklerden günlükte vote kasası. Vote yaptığınız zaman verilen kasa. Tabii güzel olmuş, ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Parayla mı alınacak kasa? Evet, bazı kasalar gerçek parayla alınacak. Hatta bugün ayarlamaya çalışacağım para o şeyini, şirket olayını. Notlar büyütüldü mü? Ha, bir de size şey göstermem lazım. Arkadaşlar yeni claim sistemi. Hızlıca bir saniye bir şey ayarlayacağım claim sistemini göstermeden önce. Bunu ayarlamazsam şimdi çok söyleyeceksiniz bana. Şöyle göstereyim. Claim sistemi arkadaşlar bu. Slash claim yazıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz üzere bir kısım çıkıyor. Nereye yapabilir misin? Daha rahat görelim. Yapamıyorum maalesef. Burada claim siteleriniz var. Buradan claim sitelerinize bakabiliyorsunuz. Buradan claim satın al diyor. Bunu ayarladığınız zaman görmüş olduğunuz üzere 7 günlük size bir claim veriyor. Buradaki bir chunk komple sizin arkadaşlar. 7 gün unutursanız bu claim siliniyor. Görmüş olduğunuz üzere de böyle. Bakın buradan zaman eklemesiyle. Gerçi daha eklenmiyor. Onu ayarlayacağım. Hatası var. Bakayım hataya. Hı hı. Ufak bir hata vermiş. Onu düzeltiriz. Chunkları almak için ne yapmamız gerek? Burada üyeler falan var. Chunk almak için chunk map'e geleceksiniz. Burada claimlenebilir chunk diyor. Evet diyeceksiniz. Buna bastığınızda bunları alabiliyorsunuz ama bakın param eksiliyor.
Böyle geri alabiliyorsunuz. Claim'i silmek için de buna tıklıyorsunuz. Tabii claim sisteminde 2-3 bir hata var. Onları düzelteceğim. Ardından sorun düzelmiş olacak. Yayını kapatıyorum. Bugünlük yeter. Görüşmek üzere. Bu sabah bir saat yayın açtım. Bugün de yarım saatlik bir yayın açmış oldum.